Aslında ciltte alerjik reaksiyonlar daha çok biz alerjik kontak dermatitler şeklinde görmekteyiz. Yani ciltte kızarık, kaşıntılı, su toplamalı, hafif sulantılı yaralar şeklinde görmekteyiz. Bu yaraları da mevsimsel olarak aslında artış görülebilir. Yani güneş dönemlerinde, yaz dönemlerinde, güneşin daha yoğun olduğu dönemlerde aslında alerjik reaksiyonlar artabilir ya da bahar dönemlerinde parfümler, çiçek kokuları yine bu tarz alerjik reaksiyonları artırabilir. Mevsimden bağımsız olarak da görebiliriz. Örneğin kullandığımız bir şampuana, bir sıvı sabuna, deterjana karşı da mevsimden bağımsız olarak tüm yıl boyunca biz alerjik reaksiyon geliştirebiliriz. Eğer biz klinik muayenede bir alerjen maddeden şüpheleniyor isek ve klinik bulgular da egzamayı düşündüren sulantılı, kaşıntılı lezyonlar ise burada bizim yapabileceğimiz bir sırta yapıştırdığımız deri yama testi var. Burada 32 adet alerjen madde içeren hazır bir test. Avrupa standart seri olarak da geçiyor. 24 adet olanı da var. Amerikan standart seri de var. Bunlarda klasik olarak gördüğümüz aslında yapışkanlar, onun dışında koruyucu maddeler, parfümler, sık alerjiye neden olan ve bizim test maddesi olarak oluşturabildiğimiz etken maddeleri sırta yapıştırıyoruz. 48 saat boyunca bunu açmamasını istiyoruz hastamızdan. O dönem boyunca banyo yapmamasını, çok yoğun spor yapmamasını, terlememesini istiyoruz. Ve 48 saat sonunda bu testi açtığımızda biz bu test alanlarında eğer kızarıklık, su toplama, kabarıklık gibi reaksiyonlar görüyor isek burada alerjik bir problem var. Kişinin bu maddeye karşı alerjisi var diyebiliyoruz. Bunun yanı sıra işte gözde sulanma, burunda akıntı gibi, bahar dönemlerinde alerjik rinit gibi, bahar alerjisi gibi problemlerde de yine deriye küçük iğnelerle delik açarak sıvı formdaki alerjenleri damlatarak yine aynı şekilde bir alerji var mı diye bakabiliyoruz. Ayrıca gıda alerjisinde de hem bu prik test dediğimiz solüsyon formdaki alerjen testlerden hem de direkt maddenin, besin maddesinin deriye sürtülmesiyle yapılan testlerden de faydalanabiliyoruz.
En önemlisi aslında tedaviyi sağlayabilmek adına o alerjini tespit edebilmek. Çünkü çoğu zaman bunu yapamayabiliyoruz. Her madde alerjen olarak test edilebilir olmadığı için. Eğer şanslıysak ve hastamızda alerjeni, sorumlu alerjeni tespit etmişsek mutlaka uzaklaşma istiyoruz. Hastaların bu anlamda yapması gereken en önemli alışkanlık etiket okuma. Aldığı bir üründe alerjen, sorumlu alerjen var mı? Bu sıvı sabun olabilir, deterjan olabilir, kullandığı herhangi bir kişisel bakım ürünü olabilir. Bunu içerisinde bu madde var mı diye mutlaka etiket okuma alışkanlığı geliştirmesi ve bu maddelerden de uzak durması gerekiyor. Yumuşatıcıların içerisinde hem koruyucular problem olabilir. Sıvı formda olup onun rafta kalma ömrünü uzatan koruyucu maddelere karşı bir alerjen olabilir. İçerdiği kokulara karşı da bir yine alerjenite olabilir kişide. Evet, bu nedenle kişileri alerjik reaksiyonlarını arttırabilir. Ayrıca astım gibi, alerjik rinit gibi hastalığı olan kişilerde de solunum yolunu reaksiyonunu arttırabilir, irrite edebilir. Buna bağlı da işte hapşırma, öksürme gibi problemler artabilir. Biz aslında yama testlerini, sırta yapıştırdığımız yama testlerini çocukluk yaşlarından itibaren yapabiliriz. Ancak burada yapılması gereken sorumlu alerjen ne? Biz klinik muayene bulgusuyla hangi alerjeni düşünüyoruz ve bu madde kullanılabilir mi? O yaşta yapılabilir mi? Çünkü bazı boya gibi, saç boyası gibi maddeler ya da başka Peru balsamı gibi bazı koruyucular çocukluk yaşlarda yapılması uygun olmayabiliyor. Klinik muayenede şüpheli gördüğümüz alerjini eğer yaşa uygunsa yapabiliriz. Küçük yaşlardan itibaren bu testleri yapabiliyoruz.